Şimdi size spor fanatizminin tarih boyunca nasıl çılgınlıklara yol açtığını gösteren efsane bir olay anlatacağım. Nika Ayaklanması. Yıl 532, Bizans İmparatorluğu'nun kalbi olan Konstantinopolis'te herkesin en büyük tutkusu hipodromda yapılan at arabası yarışları. Takımlar var, maviler ve yeşiller. Ama öyle böyle bir rekabet değil, resmen ölümüne destek. Bir gün işler sadece sporla sınırlı kalmıyor. Siyasi gerilim, sosyal huzursuzluk derken maviler ve yeşiller birbirine düşeceğine birleşip İmparator Justinian'a karşı isyan ediyor. Şehirde tam bir kaos yaşanıyor. Konstantinopolis yanıyor, yıkılıyor. İmparator neredeyse kaçmayı düşünüyor ama eşi Theodora diyor ki taç giyen kişi kaçmaz. Sonra Justinian bir plan yapıyor. İsyancıları hipodroma çağırıyor, tam herkes oradayken askerleri gönderip isyanı bastırıyor. 30 binden fazla kişi hayatını kaybediyor. Yani fanatizm nereden baksanız tehlikeli. Ama gelin görün ki bugün bile maviler mi yeşiller mi desek tartışma çıkar.